Altı çizili sözcüklerden hangisi sözcük türü yönüyle diğerlerinden farklıdır? Yabancı memleketlerde, nasıl memleketler? Yabancı memleketler sıfat. Kasabaya sokulup uzun müddet yaşamaktaki, nasıl müddet? Uzun müddet yine sıfat. 5-10 gün, kaç gün? 5-10 gün sayı sıfatı. Tanıdık çehre, nasıl çehre? Tanıdık çehre yine sıfat. Rahat alışabileceğiniz. Nasıl alışabileceğiniz? Rahat alışabileceğiniz. Ecek acak burada bir fiilimsi. Diğerlerinin hepsinde memleket, müddet, çehre, gün, isme sorduğumuz soruyu burada fiilimsiye sorduğumuz için bu sözcüğün sözcük türü zarftır. Diğerlerinden farklı olan ifade E şıkkında mevcut. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde zarf bulunmamaktadır? Dünya nimetlerinin lezzetlerine kendilerini kaptırmış olanlar öğle vaktinin gelmesini iple çekerler. İple çekerler, yüklem. Burada herhangi bir zaman, durum, miktar, yer yön belirten sözcük yok. Zarf söz konusu değil. Talih o saatlerde adamın yüzüne gülmeye başladı. Yüzüne gülmeye başlar. Ne zaman? O saatlerde zaman belirten bir zarf. O gelince en çetin meselelerinizi tereyağından kıl çeker gibi halleder. Nasıl halleder? Tereyağından kıl çeker gibi durum belirten bir zarf. Ne zaman? O gelince zaman belirten bir zarf. Eşref saat gündelik hayatımızda işlerimizin en iyi gittiği saattir. Ne kadar iyi, en iyi miktar belirten bir zarftır. Biraz sabır göstermek, biraz dikkatli davranmak evimizde eşref saati sık sık çaldırmak için kafidir. Nasıl çaldırmak? Sık sık durum belirten bir zarf. Ne kadar sabır göstermek, ne kadar dikkatli davranmak biraz miktar belirten bir zarf olarak karşımıza çıkar. A şıkkında zarf kullanılmamış. Yukarıdaki metinde altı çizili sözcüklerden hangisi zarf değildir? Beyoğlu çok bozuldu canım. Yürürken kendinizi rahatsız hissedebilirsiniz. Ne zaman rahatsız hissedersiniz? Yürürken. Zaman belirten bir zarf. Nasıl hissedersiniz? Rahatsız. Fiile sorduğumuz bir zarf.
50 yıldır Beyoğlu'ndayım. Ne zamandır? 50 yıldır zaman belirtiyor. Çocukluğumda buralarda sadece birkaç bahçeli ev vardı. Ne zaman vardı? Çocukluğumda zaman belirten bir zarf. Birkaç bahçeli ev. Nasıl ev? Birkaç bahçeli ev. İsme sorduğumuz için bu bir sıfattır. Doğru cevabımız 5. E şıkkı. Yukarıdaki metinde altı çizili zarfların türleri ikişerli eşleştirildiğinde hangisi dışarıda kalır? Bir kültür adamı olan, okuduğu kadar da yazabilen. Ne kadar yazabilen? Okuduğu kadar da yazabilen. Miktar zarfı. Görüş ve düşüncelerini olanca güzelliğiyle bize sunmayı başarmıştır. Nasıl sunmayı başarmıştır? Olanca güzelliğiyle. Durum zarfı. Okuduğu kitaplardan, ezberlediği şiirlerden yola çıkarak kendine has konuşmalar yapmıştır. Nasıl konuşmalar yapmıştır? Okuduğu kitaplardan, ezberlediği şiirlerden yola çıkarak yine bir durum zarfı. Güzel örneklerini, ne kadar güzel örnekler, en güzel örnekler, miktar zarfı. Atatürk 1936 yılında Türkiye Cumhuriyeti'nin temeli kültürdür derken, ne zaman derken 1936 yılında zaman zarfı. Diğerlerinden farklı olan zarf türümüz E şıkkı. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde birden fazla zarf bulunmaktadır? Hacı Süleyman yürüye yürüye dik bir kayalığın dibine vardı. Nasıl vardı? Yürüye yürüye. Bir tane durum zarfı mevcut. Önünde yürüyen köpek yarı uluyuştan ibaret bir ses çıkardı. Nasıl uluyuş? Yarı uluyuş. Bir tane zarf var. Aynı zamanda Hacı Süleyman başının üzerinde yükseklerde bir kanat haşırtısı duydu. Ne zaman duydu? Aynı zamanda duydu. Zaman belirten bir zarf. Miho kanatlarını topladı. Avına saldıran bir şahin gibi aşağıya düştü. Avına saldıran bir şahin gibi düştü. Durum zarfı. Aşağıya sözcüğü burada zarf değil, yanılmayalım. Yer yön belirtiyor ancak hal eki aldığı için bir isimdir. Kuşlar pek yakından geçtiğinde seslerini taklit ederek kalın dudaklarıyla dişlerin arasından onlara seslenirdi. Nasıl seslenirdi? Seslerini taklit ederek durum zarfı. Ne zaman seslenirdi? Pek yakından geçtiğinde. Zaman ve durum belirten zarflar var. E şıkkında birden fazla zarf mevcuttur.
Aşağıdaki cümlelerin hangisine daha sözcüğü farklı bir zarf çeşidi olarak kullanılmıştır? Öğretmen yazdıklarımdan daha fazlasını istediğini belirtti. Ne kadar fazlası? Daha fazlası miktar belirten bir zarf. Çocukları aradım ama daha eve varmamışlar. Ne zaman? Daha. Burada zaman belirten bir zarf. Bildiğinden daha az zamanın varsa hayat için acele etmelisin. Az. Ne kadar az? Daha az. Miktar zarfı. Daha çok yolumuz var dediğinin üzerine 2 saat geçti. Ne kadar çok? Daha çok. Burada miktar belirtin. Tabağına her zamana göre daha az yemek doldurdu. Ne kadar az? Daha az miktar zarfı. Burada B şıkkı diğerlerinden farklı bir zarf çeşididir. Aşağıdaki cümlelerden hangisine zarf farklı türden bir sözcüğü belirtmiştir? Bu hayatta seni iyi anlayan bir insan olduğumu biliyorsun. Anlayan, nasıl anlayan, iyi anlayan. Fiilimsi açıklanmış. Yıpranmış, tel tel dökülen defterini çıkardı ve bir takım notlar aldı. Nasıl dökülen? Tel tel dökülen. Fiilimsi açıklanmış. Bu sınav kötü olmayanların sınavı olacaktı. Nasıl olmayanlar? Kötü olmayanlar. Fiilimsi açıklanmış. Okuldaki öğrenciler ondan çok korkardı. Ne kadar korkardı? Çok korkardı. Fiil açıklanmış. Kullandığı dil oldukça, okundukça zenginleşen bir dildir. Zenginleşen. Ne kadar zenginleşen? Okundukça zenginleşen. Yine yukarıdakiler gibi fiilimsi açıklanmış. Diğerlerinden farklı türde bir sözcüğü belirten ifade D şıkkında mevcut. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde zarf kendi türünden bir sözcüğü belirtmiştir? Öykülerinde anlatımı daha etkili kılmak için efsanelerden, atasözlerinden, deyimlerden ve halk hikayelerinden faydalanır. Etkili kılmak, daha etkili kılmak. Fiilimsi burada belirtilmiş. Öykülerinde realizmin etkisi sık sık hissedilmektedir. Sık sık. Nasıl hissedilmektedir? Sık sık hissedilmektedir. Fiil belirtilmiş. Tiyatro, Yunan edebiyatının en güçlü türlerinden biridir. En. Ne kadar güçlü? En güçlü. Sıfat burada belirtilmiş. Ahmet bu konuyu hepimizden daha iyi bilir. İyi burada zarf.
Ne kadar iyi, daha iyi. Yine zarf. Zarf kendi türünden bir sözcüğü belirtmiştir. Aradığımız cevap D şıkkında. O geceyi birlikte geçirdikten sonra Vildan birden kayboldu. Nasıl kayboldu? Birden kayboldu. Burada yine fiil belirtilmiş. Doğru cevabımız D. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde soru zarfı kullanılmamıştır? Neden bazı durumlarda aranması gereken ilk insanın ben olduğumu unutuyorsun? Neden unutuyorsun? Açıklama isteyen bir soru zarfıdır. Anne, amcamlara ne zaman gideriz? Ne zaman? Zamanını sorgulayan bir soru zarfı. Piyasada çok sayıda kaliteli film varken niçin insanlar bu tarzdaki filmleri izlemekten keyif alıyorlar? Niçin keyif alıyorlar? Yine açıklama isteyen bir soru zarfı. Yarın sinemaya nasıl gideceğimiz belli mi? Nasıl gideceğimiz ve mi? Burada hem soru zarfı hem de soru edatı var. Nasıl durumlar senin daha çok canını sıkıyor? Nasıl durumlar? Arkasına isim gelmiş bir soru sıfatıdır. Soru zarfı A, B, C, D şıklarında mevcutken soru zarfı E şıkkında mevcut değil. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde durum zarfı farklı bir anlam belirtmiştir? Ahmet buraya gelmeden önce mutlaka bana haber verir. Nasıl haber verir? Mutlaka. Ne olursa olsun ben de seninle birlikte geleceğim. Nasıl geleceğim? Ne olursa olsun geleceğim. Belki sen de bizimle dansa gelmek istersin. Belki. Küçükken bu bebeğini asla elinden bırakmazdı. Asla. Elbette o bizim en kıymetli öğrencilerimizdendi. Elbette. Durum zarflarının altını çizdikten sonra mutlaka kesinlik, ne olursa olsun kesinlik, asla kesinlik, elbette kesinlik ama belki ihtimal belirten bir anlam katmıştır. Bize sorulan farklı anlam ilişkisi. O yüzden cevabımız C.